Evet arkadaşlar, sizden gizli gizli. Ee, gizli gizli ne yapacağız? Bugün babamın her şeyini alacağız gizli gizli. Ve şu Minecraft şeyine gideceğim ben bugün. Arkadaşlar çok korkuyorum, inşallah başıma bir şey gelmez. Evin yolunu da biliyorum ama koyayım. O yazken ne yapacağız? İlk güzel bir sinema bulmalıyız. Bugün dört Nisan, o Minecraft şeyini isteyeceğim. Babamdan gizli. Ama evde değil yani, sinemalara gitmem gerekiyor. Onun için yol çok fazla olacak. Ve bu bir tane bildirimde. Arkadaşlar siz bana yorum atın. İstediğiniz yerlere de giderim. Tek başıma. Ama çok güzel yerler olsun. O kadar uzak yerler olmasın. Meydan gibi yerler. Meydana gideceğim zaten arkadaşlar. Meydanda silva var. Onun için alırım. Arkadaşlar birkaç gün YouTube'dan yani bir öğlen başlayacağım. Öğlenin öğlen onu çekeceğim. Yani sadece bugünlük değil, birkaç ay kalacak. Ben ilk izleyenlerden olmak istiyorum. Ve o yazken ne yapıyoruz? Abone oluyoruz aşağıdan. Evet. Aşağıdan abone oluyoruz. Like yandan atıyoruz. Ve yorumumuzu atıyoruz istediğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar hadi bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ama arkadaşlar bu da abone olursa diğer videoya abone olmanız gerekmiyor. Çünkü bu bir video devamı. Hadi bay bay.